En zeki burçlar hangileri? İşte en zeki burçlar sıralaması. Elbette zeka kelimesi herkes için farklıdır. Zeka sadece akademik nitelikler kazanmak veya süper başarılı bir kariyere sahip olmakla övünmek değil, aynı zamanda duygularınızla uyum içinde olmak anlamına gelir. Peki en zeki burçlar hangileri? Gelin birlikte en zeki burçlar sıralamasına bakalım. İster otoriter bir koç olun, ister şefkatli bir yengeç burcu olun, her burcun kendine özgü en çekici özellikleri vardır. Örneğin, her burcun farklı özellikleri, güçlü ve zayıf yönleri vardır ve bir kişiyi burçlarına göre çözmek eğlencelidir. Yani aslanlar kendine güvenirken, akrepler sivri zekalıdır. Balıklar yaratıcıdır. Astroloji, romantik uyumluluğunuzdan sağlığınıza kadar her şeyi tahmin edebilir. En zeki burç hangisi? Her dönem internette yanıtı aranan bu sorunun aslında tek bir cevabı yok. Çünkü farklı kaynaklar farklı yorumlarda bulunuyor. Ve aslında tüm burçların farklı zeka özellikleri var. Örneğin Business Insider'ın görüşünü aktardığı astrologlar Kova ve Akrep'in en zeki burçlar olduğunu söylüyor. Habere göre Kova burcunda doğanlar, bilişsel yetenek ve IQ ile ölçülen en yüksek analitik zeka seviyelerine sahip. Akrepler ise daha fazla algısal zekaya sahipler ve dünyayı genel olarak gerçekçi bir şekilde değerlendirme ve anlamada en iyiler onlar. Bu, diğer burçların zeki olmadığı anlamına gelmiyor. Mayo Astroloji Okulu'nda bir astrolog olan Neil Crabtree'ye göre, ikizler ve teraziler de oldukça zeki. Yengeç ve balık duygusal olarak en zeki olanlar. Yengeç ve balık burcu mensupları kendileri ve başkalarının duygularını tanıma ve akıl yürütme konusunda mükemmeller. Boğa, Başak ve Oğlak pratik zekaya sahip. Ateş grubu burçları Koç, Aslan ve Yay sezgisel güçleri sayesinde risk almaya ve liderlik pozisyonlarını doldurmaya oldukça yatkın. Burçların zeka türleri. Numerology Sign sitesine göre ise burçların farklı zeka türleri, hayatın farklı alanlarında üstün olacağı anlamına geliyor. Burcunuzdan hangi yöne meyilli olabileceğiniz konusunda bu videomuzda bir fikir sahibi olabilirsiniz. Koç burcu ve zeka özelliği. Koç. Koç burcu sadece hırslı değil, aynı zamanda oldukça anlayışlı bir burçtur. Bir şey öğrenmek istediklerinde, o konuda ustalaşırlar. Onlar için başarısızlık kelimesi bir son değil, yeni bir başlangıç demektir. Sadece bir dahaki sefere daha iyi öğrenmek ve daha iyisini yapmak için bir fırsat olarak bakıyorlar. Boğa burcu ve zeka özelliği. Boğa, ayrıntılara dikkat etmek ve olguları tespit etmek gerektiğinde çok zekidir. Ayrıca, başkalarının kaos gördüğü olayı soğukkanlılıkla çözebilme yetenekleri vardır. İkizler burcu ve zeka özelliği. İkizler. Çok az hızlı düşünür ya da birkaç konuyu aynı anda düşünür. Yeni fikirleri çabucak kavrar ve her zaman sohbet ederken farklı bir konu hakkında fikir paylaşabilir.
Yengeç burcu ve zeka özelliği. Yengeç. Zodyaktaki duygusal olarak en zeki burçtur. Kendi duygularını kontrol edemeseler bile çok iyi sentez yaparlar ve başkalarının duygularını ve ihtiyaçlarını neredeyse psişik bir şekilde zahmetsizce anlarlar. Aslan burcu ve zeka özelliği. Aslan. Nerede olurlarsa olsunlar fırsatları tespit etme yeteneğine sahiptir ve başkalarının göremediği yerlerde olasılık ve potansiyeli görebilir. Aslanlarda çekicilik zekası mevcut. Diğer insanları kendilerine çekecek şekilde kendilerini hem güçlü hem de sıcak göstermeyi çok iyi bilirler. Başak burcu ve zeka özelliği. Başak muhtemelen en zeki burçlardan biridir çünkü çeşitli zeka türlerini bir arada kullanırlar. Analitiktirler ama aynı zamanda son derece yaratıcıdırlar, bu da onları problem çözmede iyi yapar. Başak burçları ayrıca çok detay odaklıdır, bu nedenle hiçbir şeyi kaçırmazlar. Terazi burcu ve zeka özelliği. Terazi. İnsanları okumakta çok iyiler ve aynı zamanda istediklerini elde etmek için ikna etmekte çok iyiler. Akrep burcu ve zeka özelliği. Akrep. İstediklerini elde etmek için başkalarını etkilemek konusunda zekalarını kullanmaktan korkmazlar. Yay burcu ve zeka özelliği. Yay burcunda doğan insanlar düşünmekten çok yapmakla ilgilenirler ve genellikle hızlı hareket ederler. Yay burcunun öğrenmekten korkmadığı ve zekasını bu yönde kullandıkları anlamına gelir. Oğlak burcu ve zeka özelliği. Oğlakların harika hafızaları vardır ve daha büyük bir resim çizmek için birçok farklı bilgiyi bir araya getirmekte iyidirler. Onlar zodyak burçlarının veri analistleridir. Kova burcu ve zeka özelliği. Kova. Oldukça zekidirler ve en basit şeylerin bile ardındaki daha derin felsefi ve varoluşsal soruları tartışmayı severler. Balık burcu ve zeka özelliği. Balık, duygusal zekaya ve insanları anlama konusu söz konusu olduğunda sürünün lideridir ve aynı zamanda son derece yaratıcıdır ve harika sanatçılar balık burcudur. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve yorum yapmayı unutmayınız. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olunuz.